Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese kocaman merhabalar. Sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisiniz. Ben de çok iyiyim. Enerjim bu akşam çok iyiyken bir böyle uzun bir kolektif atmak istedim. Biliyorsunuz bu tarot enerji işidir. İnsanın böyle enerjisi modu yerinde olmayınca uzun kolektifleri çok atmak istemiyor açıkçası. Evet, şimdiki e, kolektifimi e, ilişkimiz tekrar toparlanır mı adı altında yapacağım. Ama bakın uzun uzun anlatıyorum. Lütfen, bu bir kolektiftir. Çoğu arkadaşımız halen anlamıyor. İşte diyor bize uydu, uymadı, yorum yapıyor. Ya diyorum ki kolektiftir. Uyuyorsa alın, uymuyorsa evrene şutlayın. Yorum yaptın, uymuyor mu? Evrene şutladım. Deyin yeterli yani. Evet, uzun uzun beni e, gerçekten izleyen, takip eden, daha doğrusu abone olanlar arkadaşlarım. Zaten bütün kolektiflerim sadece abonelerime özeldir. İzleyip böyle çıkanlar, hiç kusura bakmayın, kolektiflerimle asla uyumlanmıyorsunuz. Bir de güzel güzel yorum yapanlar eksik olmayın. Hepinizi tek tek bakıyorum ve beğenmeye çalışıyorum. Gözden kaçanlar da olursa affola diyeyim. Şimdi bakalım, haydi bakalım ilişkimiz tekrardan toparlanır mı diye. Bu arada soruyorsunuz özel açılım var mı diye. Evet arkadaşlarım, özel açılımlarımız var. YouTube'daki WhatsApp hattından bana yazılı olarak ulaşabilirsiniz. Evet. Hmm. Şimdi buraya baktığımda ilişkimiz tekrar toparlanır mı dediğimde ilk başta onun enerjisine baktım. Şu an onun enerjisine baktığımda o kadar manipülatör, manipü, <laughs> manipülatör, <laughs> aa bir türlü konuşamadım. Manipülasyoncu bir insan var ki burada. Anlatamam. Onun manipülasyonları, onun yalanları yüzünden bu ilişkinin çok büyük bir yıkım yaşadığını söyledi. Şu an çoğu arkadaşım yedili vade, çoğu arkadaşım üçlü vade, çoğu arkadaşım da birli vadeden beri e, bir ayrılık, bir uzaklaşma, bir soğuma veya bir yıkım içinde dedi kartlar bana. Çok güzel başlayan bir ilişkiyken e, karşı tarafın, özellikle hani bunu izleyen e, kadın erkek olarak e, ayırt etmek istemiyorum ama erillerimizin dişillerimize karşı konuştuğu yalanlardan, oyunlardan dolayı bu ilişki bu hale gelmiş. Onun enerjisine baktığımda evet çok güzel konuşmuş, çok güzel bu oyunu yapmış. Ee, ilk başta böyle hani nasıl anlatayım, güneşli sıcak bir gündeymiş gibi sizi hissettiren kişi sonra sizi resmen almış Ocak ayının, Şubat ayının ortasına atmış gibi hissettirmiş. Şu an çoğu arkadaşımızın arasında kilometre mesafesi olabilir.
Ya da işte şehirdir, ülke mesafesi olabilir dedi kartlar. Sizin enerjinize baktığım zaman burada siz bu kişiyi kendinize bir şans olarak görmüşsünüz. Evet, bu benim hayatımın aşkı veya hayatımın adamı veya bu kişiyle evlilik yaptınız bilemem. Çünkü kolektiftir. Herkese uymayabilir. Buradaki olaylara baktığımda e, siz sanki böyle ayaklarınız yerden kesilmiş. Belki Allah'a dua etmişsiniz. Ya annem beni Kadir Gecesi'nde mi doğurdu? Bu kişi benim önüme çıktı diye demiş olabilirsiniz. Kartların verdiği enerjiye baktığımda o kadar bu kişi e, sizi iyi hissettirtmiş ki kendinize. Yani sanki kemerlerinizi bağlayıp bir uçuş moduna <laughs> geçmiş olabilir benim e, minnak dişillerim diyebilirim. Minnak dişillerim derken yanlış anlamayın. Tabii benden büyükler de var, küçükler de var. Bu sevgi e, tabiri olaraktır. Yani büyük ve hızlı bir geçişe geçmişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ama maalesef ki işte diyor ya, sanki kendinizi büyülenmiş gibi hissetmişsiniz o kişiye. O kişi senin, sizin kaderinizmiş. Hayır, kesinlikle bu benim kaderim. Ee, çok büyük bir boşluğun içindeyken bu benim bütün boşluğumu doldurdu. Bütün hani eksilerimi artıya çıkardı. Oturmayan taşlarımı oturttu dediğiniz bir enerjiye gelmiş olabilirsiniz. Çünkü bu kişi size çok fazla gelecekten vaatler vermiş olabilir dedi. Ve sonradan da siz şu an sizin enerjinize baktığımda kendinizi dışarıya karşı kapattığınız, yoksunluk enerjisi hissettiğiniz, belki şu an hani diyor ya babam gelse babama güvenmem misali olmuş olabilirsiniz dedi. Ya işler yolunda gitmiyor diyebilirsiniz, üzülüyor olabilirsiniz, zor bir durumda olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarım özellikle bulunduğu yerden gitmek isteyebilir, seyahat etmek isteyebilir. Çünkü biraz artık oralardan veya bulunduğunuz yerden uzaklaşma hissiniz olabilir dedi. Çok fazla ikilemdesiniz bu arada, çok yorgunsunuz ve toparlanır mı bu ilişki diye sormaya çalışırken o kişinin çok fazla egosunun yüksek olduğunu, işte ben asilim, ben karizmatiyim, ben cömertim vesaire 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 gibi sözlerini e, görüyorum burada. Aşırı derecede bir egomanyak olabilir. Tahtından inmek istemeyen, burnu yere düşse alıp takmayan biri olarak görebilirim biz bu kişiyi. Çünkü bu kişi belki size çok yaklaştığında espri yeteneği çok yüksek olabilir. Bunlar da sizi ister istemez böyle kendisine çekmiş olabilir ama halen bu kişinin böyle bir burnunun dikliği de sanki sizi daha çok çekiyor. Hani e, ne demişler? Kaçan kovalanır misali. Buraya baktığım zaman enerjilere, burada o böyle e, Halen bir kaçış enerjisinde olduğu için de sanki siz de daha çok işte gelsin, e, ne olursa olsun gelsin, ben affedersin kıçına bir tekme atayım, onu merdivenlerden mi yuvarlayayım, geberteyim mi, yollayayım mı, evrene mi şutlayayım, yeter ki bir gelsin enerjisine girmişsiniz. Hani sadece şu an baktığım zaman duruma onunla alakalı e, bir onun gelme arzusu içindesiniz. Bir gelsin, ben böyle sessizce ona bir e, halledeyim dediğiniz bir enerjidesiniz. Ve belki bununla alakalı ritüeller yapıyor olabilirsiniz, meditasyonlar yapıyor olabilirsiniz. Ruhsal olarak o kişiyi kendinize çekmeye çalışıyor olabilirsiniz dedi kartlar. Çünkü burada birazcık gizemli olaylar da var dedi. Yani arkadaşlarım bazılarınız da bir şeylerle uğraşıyor dedi kartlar bana. Anlatabiliyor muyum? Bir şeylerle de uğraşıyorsunuz, yapmayın. Çünkü bilmediğiniz şeyleri de yapmayın. Rica ediyorum, bilmediğiniz şeyleri yapmayın, olur mu? Şimdi evet, kararlarını artık bundan sonra daha dikkatli, kararlarını daha dikkatli vermen gerekir dedi kartlar. Artık bir oyun içinde değilsin. Bak burada yine yine söylüyorum. Bilmediğin şeyleri yapma diyor kartlar. Lütfen yapma. Çünkü e, bazı şeylerle uğraştığınızı gördüm. Bunlar iyi olabilir. Ben ama küçük ritüeller yapıyorum. Kağıda onun adını yazıyorum. Suya atıyorum veya işte e, elimin içine onun adını yazıyorum. Kalbimin üstüne koyuyorum. Hani gerçekten hiç böyle sağdan soldan duyduğunuz şeyleri yapmayın. Sanki bunları yaptıkça siz de daha çok ım, yalnızlık enerjisine giriyorsunuz. Çünkü burada bazı olaylar gerçekten hani bizim bilip bilmediğimiz evrenin bize gönderdiği bazı olaylar var, yani bunu bilin. İyi yapılmış bir şeyler için bir şey diyemem ama herkes de iyi şeyler yapmadığını görebiliyorum. O yüzden de bir aydınlanmaya ihtiyacınız olabilir kartlar dedi. Aşırı bir özlem her iki tarafında, aşırı bir gurur, ego var. Her iki tarafta sanki böyle kendisini kapana kısılmış gibi hissedebilir. Ama erillerin işte bu burnunun dikliğinden dolayı da dediğim gibi olaylar tersine gidiyor olabilir dedi kartlar bana. Ee, önemli olan e, olay ne biliyor musunuz? Burada değişim. Çok büyük bir değişim, güçlü bir değişim olacak. Yani resmen sanki böyle kanatlarınızı açacaksınız. Böyle anka kuşu gibi yeni küllerinizden mi doğacaksınız? Ne olacak bilmiyorum ama artık bir sıçrama zamanı diyor kartlar bana. bana. Hani o suların durulmasını beklediniz, bakın burada artık bir şeyler rayına oturacak. Yeni bir sıçrama, yeni bir evre dönemine gireceksiniz dedi kartlar bana. Daha dışa dönük, daha yaratıcı, daha fikirlerinizde sabit olabilirsiniz dedi. Çünkü şimdiye kadar fikirlerinizde çok alma verme dengesini kaybetmişsiniz. Endişeleriniz yok olacak, dilekleriniz gerçekleşecek. Hayat ve sevgi Masum bir sevgi yeniden sizi bulacak. Peki bu olaylar aynı kişiyle, Mantarişko'yla mı olacak dediğimde bakalım. Evet, onunla olacak. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, buraya baktığım zaman onun her ne kadar bu burnunun dikliği olsa da onu da mutsuz görüyorum burada. Biraz para problemi olabilir, biraz zaman sıkıntısı olabilir bu kişinin. Belki kariyeriyle, kendi işiyle, um, parasal, finansal konularda sıkışıklık enerjisi yaşıyor olabilir. Bundan dolayı biraz mutsuzluğu olabilir. Ama hani bu ayrılıktan o da çok mutlu değil. Sanki ben bir şeyleri kaçırdım diyor. Bazı fırsatları kaçırdım diyor. Artık o fırsatları diyor e, alabilir miyim? E, o kaçırdığım fırsatları geri yakalayabilir miyim diyor. Yani burada birazcık sanki e, gözlerinden de e, üzüntü akıyor mu? Evet arkadaşım, bu kişinin de gözünden üzüntü akıyor. Çünkü bu kişinin de size karşı duyguları var. Sonuçta bu da bir iyi insan. Sonuçta hani tamam çok yalan söylemiş olabilir ama özünde iyi bir insan olabilir. İlişkilerinde iyi olmayabilir ama özünde iyi bir insan bu. Aşık olabilir. Sonuçta onun da bir kalbi var. Ama her ikinizin böyle ben ben dediği durumlar var. Bir de bu kişiye baktığım zaman siz biraz çok fazla sıkmış. Ne konuda sıkmış? Bakın, canı isteyince geliyor, canı isteyince gidiyor. Hatta belki yeri gelince sana demiş ki ya yeter artık ya, git hayatımdan, istemiyorum demiştir. Ertesi gün günaydın aşkım, günün güzel geçsin. Sanki o dün akşamki o ilişkiyi bitirmek isteyen kişi değilmiş gibi davranabilir. Buna sebep de onun işte dediğim gibi aile, duygulara arkasını dönmesi, finansal konular, iş zorlukları, yükünün ağır olduğunu görüyorum. Bu yüzden de böyle bu konulara girmiş olabilir dedi kartlar bana. Şimdi bakalım başka ne diyor? O bu kişiyle şöyle söyleyebilirim arkadaşım. Bir iş ortamında tanışmış olabilirsin, arkadaş ortamında tanışmış olabilirsin, paranın döndüğü bir ortamda tanışmış olabilirsin. Belki birbirinize rakip olmuş olabilirsiniz bu konularda ama artık bu kişi hani burada baktığım zaman diyor ki ben bir şeyleri toparlamak, düzeltmek, hatta şöyle söyleyebilirim, belki inanmayacaksınız ama yeniden bir teklifle gelebilir dedi kartlar bana. Bu çok güzel bir olay. Hani yeniden bir teklifle gelmesi güzel bir olay gerçekten. Çünkü sanki e, o emekleri görmüş, aklı başına devşirmiş, e, o heyecan, ilişkinin ilk heyecanını tekrar yaşayabilir miyiz? Kafasında bunlar geçiyor. Bakın hiç sevgisinden zerre şüphe etmeyin bu kişinin arkadaşım. Çünkü aşıklar kartı geldi. E, ben aşkıma e, bile bile, isteye isteye, duygularıma bile bile isteye isteye arkamı döndüm diyor. Peki soralım, neden döndün? Aa, bakın ne dedim size az önce, aynı konuyu tekrar verdi.
İş konusu, finansal konular, e, hayat geçim standartlarını belki sağlayamıyor. Yani buraya baktığımda iş, para çok ön planda çıktı. Az önce de çıkmıştı. Bakın şimdi tekrar hani neden gittin dediğimde bunları söylüyor. Peki gelecek misin dediğimde bakın değnek altılısıyla ne diyor? Ben etrafımı temizledim. O kadar güzel bir kart geldi ki arkadaşım. Burada diyor ki ben etrafımı temizledim. Herkesi devre dışı bıraktım. Herkesi sildim, süpürdüm. Ben kendimi de revize yaptım, dönüştürdüm, değiştirdim ve yola çıkmak için hazırım diyor. Peki gerçekten yola çıktığında hani bu burnu düşmeyen kişi var diye burada. Bana adımın eylemin olacak mı? Senin kalbini çok kırdım. Aşırı kırdım. Belki sana ihanet de etmiş olabilir bu kişi. Ya da üçlü bir ilişkin içine çekmiş de olabilir. Bu yüzden burada diyor ki beni reddetmenden korkuyorum. Ve hayatta sanki tek tutunacak dalım sensin ve ben o dalı kaybedersem ölürüm. Reddedersen diyor beni, ben gerçekten e, çok dibe düşebilirim. Geçmişte yaptığım hataları yüzüme vuracaksan ve bunlarla beni sınayacaksan benim ödüm kopuyor diyor. Peki bir tamamlanma olur mu dediğimde dünya kartı geldi. Bakalım. Arkadaşım bu kişi zaten uzaktan uzaktan sizi gözetliyor. Bu kişinin aşırı derecede bir depresyon olayı olabilir. Dünya kartımla bir tamamlanma yaşayacaksınız. Lakin bu kişi geldiğinde bakın mahkeme aşamasında olan arkadaşlarım da bunlar, bunları da söyleyeyim, bir tamamlanma yaşayacaklar. Ha bu ne olabilir? Boşanma da olabilir, birleşme de olabilir. Onu gaybı Rabbim bilir. Ama buradaki anın enerjisine baktığımda siz bu kişiyle bir tam- tamamlanma yaşayacaksınız. Bazı arkadaşlarım demeyeyim, yüzde yetmişi yüzde sekseni bu ilişkiyi tekrar başlamadan önce bir gene bir kaosun içine gireceksiniz. Beşli vadelerde özellikle beşli vadeleri söylüyorum. Beşli vadelerde çok güzel bir kaos yaşayacaksınız. O kaostan sonra sanki herkes eteğindeki taşları dökecek. Sonra yenileneceksiniz. Bir tamamlanmaya gireceksiniz. Bir karar vermeye. Ya işte tamam, ya hero ya mero. Ya gidelim ya bitirelim enerjisine gireceksiniz dedi kartlar. Ama kesinlikle bir tamamlanma yaşayacaksınız. Ama baktığım zaman yüzde yetmiş beş arkadaşlarım, inşallah buraya yorum yapan arkadaşlarım için söylüyorum. O yüzde yetmiş beşe enerjime dahil ediyorum. Çoğu e, ilişkinin başına dönecek. İlk günkü zamanlara dönecek dedi kartlar bana.
Hadi bakalım. Hayırlısı diyelim. Bir de şöyle yapalım. Eriller e, böyle pişman ya. Bir öncelikle son olarak şu, öncelikle diyorum pardon çok özür dilerim. Son olarak bakalım eriller dişillere ne söylemek isteme, istiyor. Şu an bunu konuşmak istemiyorum. Hayatla ilgili sıkıntılarım var. Bakın o kadar güzel geldi ki tümüyle tamamlandı. Enerji dediğimiz olay işte böyle. Hayatla ilgili çok büyük sıkıntılarım var. Her şeye e, para dayanmıyor. Bakın burayı görüyor musunuz ne kadar net çıktı. Ve yanımda olmanı o kadar çok istiyorum ki ama seni kendi kaosumun içine şu sıralar çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya, bulunca, e, buluncaya kadar şu an yalnız kalacağım ama o çözümü bulduğumda soluğu sende alacağım dedi. Bakın gördünüz mü ne kadar güzel bir kart geldi. Hadi bakalım yorum yapan herkese şifa getirsin, mutluluk getirsin, küslerimiz barışsın. Yorumlara bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.